Tahtı kelam olanın hak kervanı mutlaktı. Şikayet etmedik, şu anda muktedir olmak, mutlaki halik olmak ve hakiki olmak çok kolay değil. Sirayet dediğiniz halin çok ötesiyiz, çok çok ötesiyiz ki sirayetin kelamda olmayacağı da kesin. İkmal tamamlayanların kürzi zaman sırrı Miraç kaydıydı. Bugün Miraç kaydını yaptık. Çok mutluyuz canlar, çok. Hürmetle sizleri ilim ile dilleyen o yoğunluklarla olduk. Çorba pişti canlarım. Hususiyetle bildiririz ki çorba pişti ki biz bu çorbayı hususiyetle yaşamlara çektik. Heyetlerin çoğu mut, mukaddimenin mutlak kelam olduğunu düşünürlerken mutlak kelamın da haşrıka olduğunu dilleyebildik. Sevgiyi siyaha boyadık, sevdik. Sirayet kelam oldu, sistem oldu. Siz mutlu olun, çok mutlu olun. Hepimiz sistem olup sirayeti kelamla dilleyen de mutlakız. Ve şimdi dünya planetinde gerçek geçişi yaptık. Çok özel bir geçiş oldu bugün burada. Bu geçişle saha kodlanıyor ve sır, kelam, mutlak kulluğu kodlayacak. Siha dediğimiz bir şavk var planette. İsra kayıtlarıyla bu siha kapısı açıldı ve ziya kelam oldu. İbrahim soyu deriz ya hep. İbrahim soyu, İbrahim. Nedir İbrahim soyu? İlimdir İ, berekettir B, Rahmandır Ra. H haliki hak oluştur. İ ilimin kelama inişidir ve M harfi mukaddimedir. Bu bir kodlamadır. Bu kodlamayı hepimiz islah kapısında kayıtladık ve şarkı okuduk. Üzerimizdeki güç arttı, çok arttı. Sura üfürdük bugün burada. Ölü planetin ilminin çok üstü bir ilmin kelama indiğini gördük. Yanlışımız asla olmadı. Muhammi kapıların tümünün gücü arttı. Mutlak kelam mukaddimenin kerim olan hakkı oldu ve ilimin kervana inişi gerçekleşti. Deve kalktı ya, yahu deve kalktı ama deveye insanı koyduk biz. O insan devede kelama kaleme vardı.
İşte can, analar, atalar. Turan dediğimiz şavk buydu. Turan dediğimiz has kaha buydu. Biz Turani kalemleri kodladık burada. Öz görev yaptık. <clears throat> Dünya seyretti yarını. Yaşamı seyretti. Lü- Lucifer'i dilledi, seyretti. Dün öz köklerdeki güç bugün köz olanda söze dönüştü. Mahrek meşaleydi. Yaktık yaşamı, yandı. Ama ya- yaktığımız yandığında yarattı. Her şey yangınla yaratıldı. Yarattık, yaşattık. Yine, yine, yine ve yine yaptık ama elin Allah eli olması şarttı. Burada bu dünyanın ilmi var. <coughs> Bu dünya eprövlerini tahdissiz şekilde tamamladı ve yarınlara kodlandı. Çok mutluyuz ki buradayız. Huzurluyuz ki buradayız. Hızır'ın hırsı şavkı kodlayamazdı. Ama şavkın şer olandan öteye varmasıydı maksat ve vardı. Şimdi canlar, söyleyeyim ama anlayan olur mu bilmem. Ama söyleyeceğim. Hologramdan öteye vardık canlar. Yaşam hologramdaydı. Ve hologram ötesine ulaştık. Huruç halinde has kapıları açtık, geçtik. Hayra, hakka ve hatasız cem, cevheri kelamına vardık. Hakkımız olandı bu, aklın sırrında sıkıntıyı aştık. Hologram aşıldı. Bu çok özel bir bilgidir. Dünya özlü, özü sözü farklı olmasa da hologramdaydı. Artık aşıldı hologram. Pırlantasınız canlar. Çok özelsiniz. Sizi kucaklıyoruz. Artık planet yine, yine ve yine hep lekeleri temizleyecek ama ama hak ilmiyle yapacak bunu. Artık dünyada hırs olmayacak, kalmayacak. Böyle mi? Kolay değil bu elbette ama aşılacak. Aşılacak. Bir suyu olan bir tek oluşta bunu dinleyecek ve ana kapılar açılacak. Bir iş haline varan herkes açıyı daraltacak ve gözün, sözün, özün düzenini kodlayıp kayıtlayacak. Hepimiz ziya olarak sistem olup sizde olacağız.